Herkese merhabalar. Bugün Jameson indash bir cihazımız geldi. Ee, müşterimizin şikayeti R C A'larda ses yok ve normal hoparlör çıkışlarında ses olmadığını bize söyledi. Ee, cihazımızın ses katında ve ses entegrelerinde sıkıntılar vardı. Ee, bunların değişimini yaparak tamiratını gerçekleştirdik. Ee, bu model cihazlarda arkadaşlar e, ses çıkışıyla R C A'lar aynı kanaldan gelmektedir. E, normalde bir Pioneer'da ses çıkışı yansa bile R C A'lar ses verir ama bunlarda, bu tip cihazlarda hiçbir şekilde ses alamazsınız. E, ses çıkışları arızalanırsa eğer e, R C A'lar da çalışmaz. Bilginiz olsun. Bunu dipnot geçiyorum. E, şu anda dört kanal, e, dört çıkışlar, R C A'lar hepsi aktif şekilde çalışmaktadır. Tüm testlerini yaptık. E, görüldüğü gibi şu anda
İnadına yenilir kalmasın akıl. Tenimi kokuna dokuna günahına bulayıp yarım bıraktım. Ya kuşan zırhını ya soyun.
Evet, bu gibi arızalar arkadaşlar varsa aşağıdaki numaradan bana ulaşabilirler. S M S yoluyla, WhatsApp yoluyla. Elimize gelen desteği, yardım yapmaya her zaman hazırız. Herkese kolay gelsin diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.